Arkadaşlar merhaba. Bunlar benim sukulentlerim. Sukulentlerim önceden ne kadar çok gidip seralardan ya da marketlerden aldıkça eve getirdikten sonra hepsi soluyordu. Ben de toprağımda sadece perlit karışımı oluyordu. Ama toprağımı biraz zenginleştirmek istedim. Toprağım içine perlitin yanı sıra daha farklı zenginleştirmek adına birkaç malzeme daha kattım. Ve bunları katınca daha canlı, böyle bebek veren sukulentlerime kavuştum. Şöyle yandan bebeği olan ve oldukça daha sağlıklı, oldukça daha canlı olmaya başladılar. Toprak verimli olunca, zengin olunca toprağın içine solucan gübresi, perlit, lav taşı ama en küçük milimetre, 3 milimetre boyunu kattım. Lav kumu zaten çok ince oluyor. Ardından ponza taşı yine çok iyi geliyor. Mineral desteğini sağlıyor toprağın. Zeolit, zeolitte toprak dengeleyici özelliği var. Hindistan cevizi, yine Hindistan cevizi torfundan da kattım. O da yine su dengesini, bitkideki su dengesini sağlayacağı için. Ardından vermikülitten de biraz ısı dengesini sağlaması için koydum. Çünkü biz şu an yani Ankara'da baktığım için çiçeklerime, Ankara'da hava değişimleriydi. Sıcaktı, soğuktu, kışın soğuk geçirmemizdi derken vermikülitün gerçekten çok etkisini gördüm. Ve saksıların muhakkak altlarının delik olması lazım. Yani istediğiniz her şeye sukulent ekebilirsiniz. Ama altları delik olmak şartıyla. Şöyle de. Ve bu demir kaplardan demir ihtiyacını da, paslandıkça demir ihtiyacını da sağlıyor. Size söyleyebileceklerim bu kadar. Çok fazla sukulent öldürüp sukulent yetiştirme kararı aldığım için deneyimlerimden paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.